Korkuyorsun.
Senden mi?
Ölümden. Sen sonuncusun.
Senin sonuncu olman gerekiyordu. Stark bir kurtarıcı istedi. Ama bir köleye razı oldu.
Sanırım ikimiz de hayal kırıklığıyız, değil mi?
<laughs> Sanırım öyleyiz.
İnsanlar çok tuhaf. Düzen ve kaosun karşıt olduğunu düşünüyorlar, imkansızı kontrol etmeye çalışıyorlar. Başarısızlıklarında zarafet var. Kaçırdığın şey bu.
Onlar ölüme mahkum.
Evet. Unutma ki bir şey sırf kalıcı olduğu için güzel değildir. Aralarında olmak ayrıcalık.
Dayanılmaz derecede safsın.
Ne yaparsın? Ne de olsa dünkü çocuğum.